Herkese selamlar. DenedikBiz'e hoş geldiniz. Ben Burçin. Eğer dijital dünyaya merakınız varsa ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız sizin için harika bir öneriyle geldim. Özellikle böyle kodlama, programlama dillerine merakınız varsa bu videoyu kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Yalnız videoya geçmeden bir şey söylemek istiyorum. Normalde bunu video sonunda söylüyorum ama eğer kanalımıza hala abone değilseniz lütfen bu videoyu burada durdurup kanalımıza abone olur musunuz? <laughs> Çünkü izleyenlerin bakıyorum %80'i 90'ı abone değil. Yani kim olduğumuzu bilelim, kaç kişiyiz bilelim, bir görelim. DenedikBiz tayfa. Rica ediyorum abone olmayanlar abone olsun ve bildirimlerini açsın. Böylece her gün yüklemiş olduğumuz yeni ürünlerle ilgili de bilgi sahibi olursunuz. İlginizi çeken şeyler olabilir kanalda. Şimdi bir intro alıyorum ve esas konuya geçiyorum. MIMO çok merak edilen ama öğrenilmesinin çok zor olduğuna inanılan kodlama, programlama dillerini oyunlaştırma sayesinde konudan hiç haberi olmayan sıfırdan başlayanlara bile kolaylıkla öğretebiliyor ve bir bakıyorsunuz pek çok şey hakkında bilgi sahibisiniz ve anlıyorsunuz olayı. İçinde HTML, işte SQL, JavaScript, Python gibi temel popüler dillerin yanı sıra aslında çok daha özel konularda işte web tabanlı ya da mobil tabanlı ya da böyle bilim gibi, işte oyun sektörü gibi daha niş konularda öğrenebileceğiniz diller de mevcut. Aynı zamanda farklı kurslar var böyle AI teknolojisini anlayabileceğiniz falan. Yani kısacası gelecek bu uygulamanın içinde diyebilirim size. Oyunlaştırma mantığı da aslında daha önce kanalda Cevher'in anlattığı Duolingo uygulamasına acayip benziyor. Yeni dil öğrenmek isteyenler varsa o videonun da linkini şuraya bırakalım. Bu videodan sonra onu da izleyebilirsiniz. Ben mesela acayip sardım onu. Rusça öğreniyorum. İşte böyle yeni bir dil, yeni bir alfabe falan diye başladım. Hem bir challenge oldu hem de acayip keyifli ilerliyor. O uygulamaya da bakabilirsiniz. Neyse, mantığımız şu. Seçtiğiniz kursun farklı aşamalardaki seviyelerini tamamlayarak ilerliyorsunuz. İşte ne bileyim mesela HTML'de şey vardı işte tag nedir gibi gaz ve toz bulutundan başlayıp bir tag'in elementlerini gösterip işte çoktan seçmeli olarak sizin seçebileceğiniz şekilde önce bütün halinde sonra parçalar halinde karşınıza getirip sonra artık seviyenin sonuna doğru geldiğinizde klavyeden bayağı kendi başınıza onu yazabileceğiniz şekilde size öğretiyor. Her aşamayı tamamladığınız zaman size öncelikle bir gaz, arkasından da belli puanlar ve işte uygulama içinde kullanabileceğiniz coinler veriyor. Yani coin dediğim şey de işte uygulama içi para gibi, jeton gibi bir şey. Ne işinize yarıyor bu jetonlar? Uygulama size aynı zamanda her gün düzenli olarak bu egzersizleri, kursları devam ettirmeniz için işte bir yine gaz veriyor. <laughs> Bayağı gaz ve toz bulutu dedim ya, hakikaten gazdan oluşuyor uygulama. Diyor ki işte size bak üzülme eğer serini kaçırıyorsan bu elindeki coinlerle dondurabilirsin veya bozduğun serini tamamlayabilirsin. Böylece motivasyonun da bozulmadan ilerlemeye devam edebilirsin gibisinden bir seçenek sunmuş. Aynı zamanda o coinlerle bir de şey yapabiliyorsunuz. MIMO uygulamasının içerisindeki ikonu kişiselleştirebiliyorsunuz. Peki puanlar daha önemli tabii ki. Sizin o haftaki liderlik listesinde yerinizi belirliyor. İşte onların da aşamaları var. Bronzundan başlıyor, böyle Allah'sına kadar gidiyor. Bu şekilde böyle eğlenceli, sizi koparmadan motive ederek ve dediğim gibi basitten başlayıp zora doğru kendi başınıza artık tamam öğrendin noktasına gelene kadar ilerleten bir oyunlaştırma mantığı var. Bu arada 5 hakkınız var. Yani 5 yanlış hakkınız var. 5 yanlış yapana kadar böyle sonsuzluğa uzanabilirsiniz. 5 yanlış yaptığınız zaman diyor ki uygulama yeter, bugünlük hakkını tüketin. Aslında bugünlük de demiyor. Yine uygulamadan sizi koparmamak için şey yapmışlar. İşte kısa bir sürede o haklar yenileniyor ve siz yine aynı gün içerisinde kursunuza kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Uygulamayı iOS veya Android cihazınıza ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Lakin ücretsiz versiyonda başta saymış olduğum 4 dil var. İşte HTML, SQL, JavaScript ve Python var. Eğer siz diğer daha niş konularda bilgi sahibi olmak istiyorsanız diyor ki bir pro üyelik seçeneğimiz var. Pro seçenekte eğer derseniz ki ben aylık ödeme yöntemini kullanacağım, 69.99 yok yıllık öderim derseniz %50 indirimli 399.99 TL ücreti var. Bakınız 400 değil, rica ederim 399.99. Ben aslında uygulamayı bu arada bir sene önce falan keşfetmiştim. Pandeminin başlarında eve kapandığımız zaman şey klasiği vardı yani, yeni şeyler öğreniyoruz, kendimizi geliştiriyoruz, kendimize bir şeyler katıyoruz falan diye. O sıralarda sarmıştım. Bayağı da uzun süre devam ettim. Ondan sonra bir şeyler oldu, araya girdi. Sonra geçenlerde tekrar açtım ve yine sardım. Yani bu şekilde alışkanlık haline geliyor olması ve insanı sürekli sürekli işte kurs almaya, eğitim almaya itiyor olması bence çok güzel bir özellik. Sıkmadan, fark ettirmeden öğrettiği için çok eğlenceli. İçinde çok farklı dillerin olması, işte farklı farklı seçeneklerin olması bence yine çok güzel. Web'ten mobile kadar işte internet sitelerinden mobil uygulamalara kadar işte ne bileyim hani aklınıza gelebilecek her şeyi öğrenebiliyorsunuz. İşte cyber security'si, işte siber güvenlik falan öğretiyor. Sanal gerçeklik öğretiyor. İşte mobil cihazlarda iOS için ayrı, Android için ayrı tabanlı dilleri öğretiyor. Dediğim gibi oyun alanında işte kullanabileceğiniz farklı programlama dillerini öğretiyor. Yani insan ne öğrensem diye böyle çıldırıyor. Yine bir tane mesela şey yapmışlar. O da acayip hoşuma gitti. Bir glossary yapmışlar. İşte bu sözlükte bile oturup okumaya başladığınız zaman pek çok şey öğrenebiliyorsunuz.
Artı yine uygulamanın hoşuma giden taraflarından bir tanesi sizi yönlendirmeli projelerle bir ürün çıkartmaya teşvik ediyor. Yani bir şeyler öğretiyor yine ama bir bakıyorsunuz o projenin sonunda ortaya bir ürün çıkartmışsınız. Atıyorum bir web sitesi çıkartmışsınız gibi. Kursları tamamlayıp sertifika alabiliyorsunuz. Yani açıkçası sertifikanın araştırmadım geçerliliği var mı diye. Çok da ciddi bir geçerliliği olduğunu düşünmüyorum ama sonuç olarak hani bu bir motivasyon. Bir şeyleri öğrenip finale geldiğiniz noktada bir o başarmışlığı gösteren bir belge olduğu için bu da benim hoşuma giden taraflarından bir tanesi. Ama böyle uygulama size sertifika veriyor, işte developer olabilirsin falan diyor ama benim anladığım kadarıyla çok da böyle bir expert seviyesine getirecek kadar bir şey vaat etmiyor. Başlıklarına baktığım zaman yani o konunun temellerini öğreniyorsunuz, bir bilgi sahibi oluyorsunuz ama böyle çok alanında uzman olmak istiyorsunuz. Tabii ki o sizin artık kişisel çabanıza bağlı. Biraz daha araştırmaya devam etmeniz gerekiyor sonrasında. Pro kullanmazsanız öğrenebileceğiniz şeylerin sınırlı olması da açıkçası biraz canımı sıktı. Ama tabii ki bir yerden para kazanmaları gerekiyor. Anlaşılabilir bir şey ama keşke biraz daha fazla kurs seçeneği olsaymış. Son olarak yine söyleyebileceğim hani bir dezavantajı şu olabilir. Hani herkesin İngilizce bilmek zorunda olmadığını düşünerek söylüyorum. Dil İngilizce, uygulamanın dili. Yani siz eğer bu uygulamayı kullanmak istiyorsanız İngilizce bilmeniz gerekiyor. Temel seviyede, basit seviyede bile olsa. Artık şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Yani gerçekten kodlama ve programlama merakınız varsa da lütfen artık İngilizce öğrenin bir zahmet. Çünkü pek çok kodlama dili İngilizce tabanlı. Yani onu bildiğiniz zaman çok daha rahat anlıyorsunuz. Çok daha kolay ilerliyorsunuz. O yüzden hani meraklıysanız ve İngilizce bilmiyorsanız bunu öncelikle aşın derim. Ama temelden başlayıp eğer devam ediyorsanız, hoşunuza gidiyorsa, ilginiz varsa yıllık abonelik satın alabilirsiniz. Bence sunmuş olduğu içerik ve fiyatı bakımından kesinlikle mükemmel bir uygulama. Ben tavsiye ediyorum. Dediğim gibi içerisinde çok fazla bilgi var. Yani en azından geleceğe, dijital dünyaya yabancı kalmamış olursunuz. Siz de bir fikir sahibi olursunuz diyerek burada videoyu sonlandırıyorum. Çünkü söyleyeceklerim bitti. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.